Herkese merhaba, hoş geldiniz. Ee, bugün e, Perşembe günü ve hafta sonu yasaklar var. O yüzden biz e, alışveriş yapmaya çıktık şu anda. Yoldayız, gidiyoruz takır tukur. <laughs> Yollarda biraz uzun sürüyor markete gitmek. Market alışverişimizi yapacağız. Atanın e, ve Adanın ve bizim ihtiyaçlarımız var. Onları alacağız. Hayvanlara da bir şeyler almak zorundayız. Çünkü hafta sonu e, hani herhangi bir şey alamayacağımız için onların yemleri var. Onları almamız lazım. Yolda giderken biraz uzun sürüyor yolda gitmemiz. Size biraz yolu göstereyim. Biraz fazla virajlı. Bakalım nasıl gidiyoruz. Bir görün bakalım yolları. Evet, köy yaşamında e, şehirdeki kadar yani çılgınca e, alışveriş ihtiyacına ihtiyacın şeyiniz olmuyor, yani ihtiyacınız olmuyor. Mesela kıyafet olarak hiçbir şekilde bir ihtiyacınız olmuyor. Bir şeyler almak istemiyorsunuz. E, o yönden iyi bence. Yemek olarak da tabii ki yani normal şehir hayatında nasıl ihtiyacımız varsa e, yine köy hayatında da öyle. Fakat en güzel tarafı daha doğal besleniyoruz. Ee, şöyle ki mesela tamam ineğimiz yok ama ineği olan bir komşumuz var. Onda köy, köyde ona gidip ben oradan şey alabiliyorum. Süt alıp oradan yoğurt yapabiliyorum. Böyle olanakları var. Tereyağını tabii e, kaymağını biriktirerek yapıyorum. O da biraz tabii süreç alıyor. Çünkü çok fazla yani süte ihtiyacınız oluyor kaymaktan kaymak çıkarabilmeniz için yoğurt mayaladıktan sonra. Ee, onu yapamadığımız zamanlarda da yine köylülerden tereyağını almaya çalışıyoruz. Ama tabii çok ekstrem durumlarda tabii ki market alışverişimizi acilen yapmamız gerekiyor. Çünkü çocuklarımız var. Ee, onların ihtiyaçları oluyor. Ee, sürekli evde e, çocuk yani beslemeniz gerekiyor. Sabah, öğlen, akşam. Ee, biraz tabii yemek ihtiyacınız fazla olduğu için gideriniz de fazla oluyor. Buna göre kendinizi ayarlamanız gerekiyor. Yani her gün hadi ben mesela bir şeye ihtiyacım var. Mesela bugün tereyağım bitmiş, inip alayım olmuyor. Çünkü köy biraz uzaksa, yani yaşadığınız köy uzaksa eğer, ona göre mesela haftanın belli günlerinde gitmeniz gerekiyor. Bu da tabii ki sizi biraz daha e, hani e, yaşam olarak, e, gıda olarak biraz daha minimalize yaşamanızı sağlıyor. O yönden iyi bence. İdare ettirmeye çalışıyorsunuz e, hayatı ve yiyecekleri. Hayvanlarınız da düşünüyorsunuz tabii bir yandan. Mesela diyorsunuz işte köpeklerle ilgili, köpeklerin maması biterse ne yapacağız işte vesaire. İşte atın, eşeğin yemek maması biterse ne yapacağız? Hani bunlar da ayrı bir stres konusu oluyor köy hayatında. Çünkü çok hani aniden gidemiyorsunuz. Bizim yaşadığımız köy biraz daha uzak olduğu için Ama ona göre kendinizi ayarlamayı öğreniyorsunuz. Bu da sizi tabii ki hayatınızı normalleştirmeye başlıyor. Yani daha ilk başlarda mesela daha stresliydik. Daha işte mamamız bitecek, ne yapacağız falan diyorduk. Şimdi biraz daha, daha normalleşti her şey. Kendimizi daha stabile ettik yani bu anlamda. Evet, arabamızı Kaan kullanıyor şu anda. Alışverişe götürüyor bizi. Merhaba Kaan.
Merhabalar.
Nasıl gidiyor araba yolculuğu?
Bak göster nasıl gittiğini göster.
Şöyle manzarayı görüyorsunuz. Harika bir manzara.
Muhteşem gidiyor. Muhteşem bir trafik var.
Evet, gerçekten <laughs> trafik var. Muhteşem bir manzara var şu anda. Deniz gerçekten güzel yani, harika bir şey. İnsanın içini açıyor şu an.
Hemen düzelteyim mi seni?
Evet, tabii ki düzelt.
Burası deniz değil göl.
Pardon, göl. <laughs> İşte yani su olan her yeri <laughs> deniz diyoruz ya kısaca diye. <laughs> Onun gibi bir şey. Ee, şöyle söyleyeyim, e, araba kullanma konusunda e, birkaç bir şey söylemek istiyorum. Aklıma geldi. Ee, ben araba kullanmayı biliyorum. Ee, on sekiz yaşından beri ehliyetim var. Yani araç kullanmakta da iyiyimdir. Ee, üstüme tanımam dermişim. <laughs> Gel kapışalım Kaan. <laughs> Ee, o yüzden hani e, bir kadının bir kere araba kullanması, yani kullanıyor olması bence çok önemli bir şey. Ee, yani geçenlerde mesela geçen sene Kaan'ın e, böyle bir ağrısı falan olmuştu. Mecburen e, kimse olmadığı için onu arabayı ben kullanmak zorunda kaldım. Bu tip şeyler
Köy köy yaşantısında gerçekten önemli.
yani gerçekten önemli. Hani ailede iki kişinin araba kullanması önemli. Çünkü e, birinizden birine bir şey olduğu zaman, ihtiyaç olduğu zaman bu önemli bir şey ve hani yükü almak için çocukları sürekli okula veya oraya buraya işte gezdirmeye gittiğimiz zaman ben alıyorum arabayı, ben kullanıyorum. Dolayısıyla Kaan da e, bu külfetten az da olsa <laughs> kurtulmuş oluyor. Öyle değil mi Kaan?
Yani memnun oluyorum.
<laughs> Yani
Valla toro, Toros'umuz vardı. Toros'u bile böyle cabbar mı denir? Nasıl denir?
evet ya, bana şöyle bana şey derler, e, nedir onun adı?
<laughs>
E, şoför Nebahat e, ablayı bilenler vardır, bana <laughs> öyle derlerdi <laughs> İzmir'deyken. E, yani öyle şey yaparım. E, sevdiğim bir arabaydı Toros'ta. Toros çok zevkli bir araba, sert bir araba ama bence bu arabalardan daha keyifli bir şey. Daha dikkatli olmak durumunda kalıyorsunuz ve arabayı daha iyi kullanıyorsunuz. Yani bu da önemli bir şey. Buna da bahsetmek, değinmek istedim. Araba kullanmayı ama şimdi e, böyle yollarda gitmek de çok keyifli oluyor gerçekten.
Evet, biraz mola verdik ee, şeye alışverişe gitmeden önce. Biraz su içelim dedik. Güzel yerler var buralardan geçerken. Mutlaka uğruyoruz alışverişe gitmeden önce. Birazcık e, böyle enerjimizi döküyoruz. <laughs> Güzel akan nehre, suya doğru. E, şimdi yani şu da gerçek bir şey. İçerik üretmek gerçekten çok zor. YouTube şöyle söyleyeyim, gerçekten bir iş, yani iş gibi, yani bizi strese <laughs> sokmaya başlıyor bazı zamanlarda. Bugün ne yapsak diye. Çünkü sonuçta yani yaklaşık yirmi bin aboneye sesleniyorsunuz buradan. Ve hani o insanların sizlerin karşısında neler yapabiliriz, daha doğru ne, ne gibi çekimler, nasıl daha doğru şeyler yaparız diye düşünmek gerçekten e, iş, yani büyük bir işmiş yani. <laughs> Bunu hani abone sayınız arttıkça daha çok anlıyorsunuz. Şimdi tabii e, bizim videolarımız biraz amatörce kalıyor. E, ama tabii bu günden güne günden güne birazcık daha değişiyor. Başka videolar, yabancı videolar falan da bakıyorum ben bazen kendi açımdan. E, hoşuma giden güzel çiftlik videoları var. E, biraz aslında oraya dönmek istiyorum. Biraz daha eğlence katmak istiyorum aslında. Böyle çok da hani böyle e, her zaman olumsuz işte şunları yaşadık falan değil. Daha böyle eğlenceli bir çiftlik hayatı. Aslında biz çok eğlenceli yaşıyoruz. Çok kakara kikiri yaşıyoruz. Tabii ki olumsuz şeyler de oluyor hayatımızda ama çoğunlukla eğlenceli bir aileyiz. Ee, olduğumuz şeylerden eğlence çıkarmaya çalışıyoruz. Bunları da sizle paylaşarak birazcık daha öyle eğlence katmak istiyoruz aslında. Ben birazcık olaya el atmayı <laughs> düşünüyorum. Daha böyle biraz daha eğlence katmayı düşünüyorum. Komik şeyler olabiliyor çünkü bayağı bir. Onları da paylaşmak istiyorum. Zaten e, hayatımız yeterince dramatik diye düşünüyorum. Biraz daha eğlence olursa en azından çok daha keyifli olur olacağını umuyorum. Tabii bu abone, aboneler çoğaldıkça insan tabii işi daha da ciddiye almaya başlıyor. Bir şeyler daha yapmaya çalışıyor. Yani bu abone sayısıyla gerçekten çok alakalı bir şey. Ne kadar da hani abone çok önemli değil falan diye düşünsek de asla öyle bir şey yok. Bu gerçek yani, abone önemli. Çünkü ne kadar çok dediğim gibi abone olursa ciddi, o kadar ciddiye alıyorsunuz olayı.
Alışverişten döndük evimize. O yorucu oldu. <laughs> Ama keyifli. En azından geziyoruz, kafamızı dağıtıyoruz. Doğanın içine atıyoruz kendimizi. Hafta sonunda yaz, şey varmış, yasak zaten. Ee, eve gelir gelmez gördüğünüz gibi komşumuzdan müthiş bir kek ve sütlaç geldi.
Ya. Sağ olsun. Güzel komşumuz.
Şimdi size göstereyim kekimizi ve sütlaçımızı. Gördüğünüz gibi köy usulü sütlaçımız, kekimiz çok tatlı bir teyzemizden. Gerçekten Muğla'da Muğla'da son kalanlardan herhalde.
Aynen, Muğla'nın gelmiş geçmiş en tatlı komşusu. <laughs>
Hı. Hadi şimdi ne yapacağız? Şu aldıklarımızı çıkaralım.
Evet, artık ata uyudu kucağımda. Ee, gördüğünüz gibi hareket edemiyorum. Böyle bir durum var. <laughs> Hem de öyle güzel uyuyor ki yani mümkün değil. Şey yapamam herhalde şu an. Uyandıramam. Bekleyeceğim yani, burada kalacağım. Aha, geldi meraklı.
Hassas terazi. Bu hayvanlara yem verirken doğru gramajda vermek için. otuz beş lira. on liralık şey otuz beş lira. Besi yemi elli kilo seksen dört lira, seksen sekiz liradan seksen dört liraya düşmüş. İlk defa indirim olmuş. Kuzuların da süt tozları yirmi lira bir kilosu. Arabamızın halinde görüyorsunuz. Samanlı olun. Bu da çivi. Aha düştü. altı lira. Temizlik malzemeleri. Bir sonraki videoda izleyeceksiniz. Çamaşır makinemiz bozulduğu için elde gizemle çamaşır yıkayacağız. Köy usulü çamaşır yıkama videosu bir sonraki videoda. Bu da ataya oyuncak at. Bizim at için biraz acemi. Burada biraz acemiliğini atsın diye oyuncak sallanan at. Bilecek misin onu? Bu da elli T L A yüz bir'de midilli oyuncak at.
Ay.
Aa, pardon ya, biz uyuyakalmışız.
<laughs> Yorgunluktan <laughs> kendimizden geçtik.
Gün nasıl bitti anlamadık. Akşam oldu. Daha kendimizi yeni doyurduk vallahi.
Gerçekten.
Yeni oturduk. <laughs>
Aynen, saat şu an kaç? On buçuk falan herhalde yani. On mu ne?
Evet ve bizimkiler hala ayakta artık.
<laughs> Aynen.
Ee, videoyu burada bitireceğiz. Anca bu saatte sonunu <laughs> çekebildik.
Yorgunluktan, telaşadan.
İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Alışveriş videosu oldu.
Evet, değişik bir video oldu bugünlük.
En azından ufak tefek fikir edindiniz. Ee, bir sonraki videoda beraber çamaşır yıkarken görüşürüz. <laughs>
Hoşça kalın.
Bay bay.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. <laughs> Bay bay.